Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Natan Tatatatan var. Yanımda da Oğuz kardeşim var. Natan falan oynayacağız kaldı. Böyle bir oynayalım dedik. Bayağıdır da Natan videosu çekmedim. Herhalde en son ilk geldiğinde oynadım ben. Ya bilmediğimiz bir şampiyon değil ama çok da kullanmadım. Kalmıyordu, banlanıyordu. M3'te de bayağı popüler bir şampiyon oldu. Gerek Beatrix, gerek Natan, gerekse Brody. Bir tadına bakalım istedim. Oğuz'dayız yine. Oğuz burada mısın?
Buradayım bro.
Oo, o zaman hadi bakayım kardeşim.
Hazır ve hazır.
Hazır ve nazırsın ha. Hadi bakayım.
Yes.
Hadi bakayım oğlum. Let's go. Pikleri de güzel oldu ha.
Kardeşim biraz sıkıntı geldi.
Eudora beni yakalamasın.
Welcome to Mobile Legends!
Yani kıtlar kanka. Böyle <laughs> Eudora beni yakalarsa
Senin için sıkıntı karşısı ya.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
çıtır çerez niyetine yer valla.
Smash them! All troops deployed!
Ama Nathan da çok güçlü ya. Benim tuttuğumu rahat rahat yemiş büyük ihtimal.
Güçlü güçlü. Tabi tabi senin tuttuklarını ben kaşar peyniri gibi eritirim. Aslında yavaşlatmalı orman yapasım var ama oyun başı hasar yetmiyor biraz. O yüzden bunu alacağım. Sonra değiştiririm duruma göre.
Sen takıl bro sen.
Steam Volt'in varsa senin tuttuğun yer kanka böyle kızgın tavaya atılmış kaşar peyniri gibi eriyecek. Haberin olsun.
Aynen sıkıntı yok. Sen sal kendini bana.
Bu arada arkadaşlar zahmet olmazsa boşta birkaç saniyeniz varsa siz de beğeni tuşunu ve abone değilseniz abone ol tuşunu kızgın tavaya atılmış kaşar peyniri gibi eritirseniz çok mutlu olurum.
Request backup!
Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Teşekkür ederim güzel insanlar. Kanka ormanlarını çalalım mı? Ne dersin?
Allah dediğini almış. Bunu alırız. Üstteki yeşili alırız.
Okey. Ben de gideyim red'i alayım bence. Bunu alıp kaçalım bence.
Tamam. Onlar duo lane yapıyor.
O zaman kaplumbağa da aşağıda bir kaplumbağa aldıktan sonra full üstte oynayabiliriz kanka. Granger idare eder orada. Farmı alsa kafi. Şuradan bana bir tane avcı darbesi ver. Cooldown botumu aldım. Arkadaşlar biraz böyle cooldown kasmanız lazım. Yetenekleri seri seri döndüğünde güzel oluyor. Claude'un bir değişik varyasyonu gibi düşünün.
Aynen.
Hani daha az mekaniği diyebilirim. Ama stacklendiği zaman ultisi de varsa Claude'dan daha eritici bir ADC olabiliyor. Büyü hasar vuruyor zaten. Fiziksel kastığınızda büyüye dönüşüyor. Kanka 4 olduğunda o atı eritirim.
Need assistance.
Gördüm.
Tamam. Alfa'ya ya da
Misillemesi var. Oynarım, oynarım. Hepsini oynarım, hepsini oynarım. Ultim var çünkü.
adam ne oldu öyle ya?
Adamı yamulttum kanka ben biraz daha.
First blood!
Pençemi kullandım.
Adam bir uçuşlara geçti, bir şeyler oldu adama ya.
<laughs> Yok kanka onu biraz yamulttum da ben söyleme ayıptır. Pençem yok, kuleye fokusum.
Tamam, ben buraları birazcık zorlayacağım.
Biz vallahi bu kulenin altınını hiç ettik kanka. Artık bu kulenin altını var ya yok. Ultim tekrar var Oğuz.
Tamam.
Oyuna kaçma skill yok onun.
Ah be ejderha, keşke oynasaydı.
Initiate retreat.
Blue. Kanka adam benim Blue'umu alıyor. La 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 la, adam bu Hylos'ta Blue'umu alıyor. <laughs> Aldı bile. Ya. <laughs> Ya. Ya. Oğlum o şimdi nane yemedi mi? Oğlum o şimdi nane yemedi mi?
Request backup.
Bro. Yapıştır.
Kanka ultisi de yok. Onun var ya kafasına kafasına vuralım.
Ata bak ya. Hiçbir şey yapmayıp sadece maviye gelmiş.
Za dedi bir de kanka. Kanka bak çıldırıyorum şu an, kuduruyorum bak. Bu kaplumbağayı alalım.
O da tam deli.
Pençemde varken bunu alalım hızlıca. O Haylos'un sırtına bineceğim o kanka. Bineceğim, fıstık benim olacak.
Enemy missing.
Bineceğim sırtına. Yiha yiha vereceğim kırbacı. Geliyor eleman, geliyor bu arada. Tam koşu yolunda karşıda.
An ally has slain the turtle.
Alamadı, ben aldım. Haydi kanka oynat beni. Çok güzel. Ama stun'ı ben yedim. Ula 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 ula. Ula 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 ula. Eudora çok vurdu
Bu
Enemy has been
bana.
arada alalım ama.
slain.
Kanka Eudora'nın her şeyini yedim ben.
Double kill.
Oraya devam eder toplardım da ejder topladı Allah'tan.
Okay.
Aynen aynen.
Şimdi o fıstığa geliyorum ben, fıstığa.
Tuttuğum yere iyi vururum.
O fıstığa geliyorum abi. O fıstığın sırtına bineceğim. Kanka Hylos'u her kestiğimizde za yazıyoruz, tamam mı?
Burada can kırı
Çaktırma.
On my way.
Tamam.
İnceden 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 bak. Rakibi kesiyoruz ama inceden inceden Hylos fokusuz, tamam mı? Maçı satmadan böyle çıtırında Hylos fokusuz. Bunun kafasına vuracağız.
Tamam bro. Şöyle şuradaki taş mevzusuna dönmesin de. Şurada bir taş var ya, şurada bir taş.
He, o taşı boş ver kanka. Yok ona dönmesin harbiden de.
An enemy has been slain.
Burayı da kazmışlar. Çok güzel olmuş.
Evet evet.
Sistematik taş.
Enemy missing.
Yeni yeni çağa ayak uydurmuş.
<laughs> Şey güzel, alttan böyle çıkıyor ya, aslında havadan falan da düşebilirdi.
Launch attack.
Güzel olmuş. Baba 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 baba.
Launch attack.
Sen benim istemek buff'ımı. Sen yemek naniyi.
You have slain an enemy.
Artist. Za yaz, za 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 yaz kanka.
Launch attack.
<laughs>
<laughs> Sıra bizde. Bir tane de bitmeyen savaş yapıştıracağım.
Request backup.
Bu kahramana çok yakışıyor. Aha karşı Blue'ya gel diyor. Hadi gel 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 gidelim kanka. Anam anam orada fightlar dönüyor. Şuradan bana biraz stack ver.
Request backup.
Geldim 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 geldim. Pençem yok ama.
Battle spell in cooldown.
Aha geldi bizimki.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Initiate retreat.
Onu var ya kaşar peyniri gibi eriteceğim kanka. Aşağıya gittim bir tur. Bunu keselim, kaplumbağa alırız.
Tamam.
Geriye çıktı. Neyse tamam. Aa burada.
Attack the Lord. You have slain an enemy.
Vallahi bedavadan çaldım. Allah bereket versin.
Bunlar da benim ormanımı çalmaya çalışıyor. Bak bak bak. Farmımız iyi.
Etrafımız cıvıl cıvıl ya valla.
Devam kanka, devam. Arkadaşlar bu arada Natan oynarken Q'nuzla ve W'nuzla stack almayı unutmayın. Stack'i var. 6'ya kadar birikiyor.
An ally has slain the turtle.
Stack'i oldukça seri seri vuruyor. Aynı şey gibi. Claude mantığı gibi. Her şeyi Claude gibi düşünün bu kahramanda. Ultisi de bir nokta belirliyorsunuz. Ya buradan açıyorsun mesela. Şöyle açayım ben hatta. Şurada kopyam var. Onunla yer değiştirebiliyorum bu şekilde. Ama iki kişi vuruyoruz. Yani ultinizin belli bir mesafesi var. O mesafeden çıkmadıkça iki kişi birden vuruyorsunuz.
An enemy has been slain.
Yani bir değil iki vuruş yapıyorsunuz aynı anda. Bir de gidiyor geliyor geri geliyor bu skill'ler. Dörtlü vuruş falan yaptırıyor. Öyle bomba bir şampiyon. Gel kanka üstte bir oynayıverelim.
Aynen bayağı bozuk.
Hylos nerede bizim Hylos?
Launch attack.
Bizim Hylos nerede Hylos? Hylos aşağıda kanka.
Need assistance.
Bizim at adam aşağıda. O at adama gidiyorum ben.
Our turret has been destroyed.
Ah!
<laughs>
Çakal. Çakal çakal çakal. Oynar mısın?
Your team destroyed a turret.
Bro kule altı girmeyeyim ya.
Tamam. Aha! Bizimki kanka. Ona kule altı girersen kesemeyebiliriz. Heal'ı var. Gerçi yamulturum ben onu. Kanka. Kanka kanka.
Bekle atlama gelsin oynayacağım oraya ben.
Tamam. Hazır ve nazırım.
Sağa geçeyim o zaman, bekle bro sakin.
Çok vurdum. Kanka.
Killing spree.
Lo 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 yamulttum orayı.
Double kill.
Lo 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 lo. Vur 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 vur.
Spree. Your team destroyed a turret.
Atı da kestim.
Maniac.
Za.
Wiped out.
Ver kanka Za'yı ver.
<laughs>
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Zahe, zahe demek zahe. Al kardeşim sana za. Bir de umutsuzluk ver bakayım bana. Ne kadar çok fiziksel hasar çıkarsak arkadaşlar o kadar çok büyü hasarına dönüşüyor. Yani illa büyü kasacaksınız diye bir şey yok. Büyü kastığınızda zaten vurmuyor. Öyle bir şampiyon.
Request backup.
Hibrit de kullanılabilir ama yani bu hali çok güçlü. O yüzden gerek var mı? Yok.
Request backup.
Ultisi falan da seri dönüyor bayağı. Böyle çatır çatır üçlü, beşli, dörtlü vuruyorsunuz.
An ally has slain the turtle.
Gördüğünüz gibi Lord'u mordu kaşar peyniri gibi saniyeler içerisinde alıyor. Kanka hazırım. Hazırım. Hylos aşağıda, Hylos aşağıda. Kanka o eleman yamuldu yamuldu.
Godlike. Mega kill.
<laughs> Q'yu bir yedi yamuldu.
Kalp gözüm açık galiba ya.
Gönül gözü diyorsun ha. Hylos? Hylos? Kanka. Anda geldim sana dive atarım oğlum ben.
Legendary.
<laughs> Of.
<laughs>
Eleman var ya, nevri döndü nevri. <laughs>
Your team destroyed a turret.
Çıldıracak birazdan ya.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir tankın erime şekli yok ya. Kaşar peyniri gibi eridi ya. Gerçekten kaşar peyniri gibi eridi. Çok iyiydi ya.
Request backup.
Şimdi Red'e doğru bir oynasak buraya birileri gelir.
Hazırım hazırım, sendeyim kanka. Ama Hylos aşağıda. Geldim geldim geldim. Clint kaç, Clint kaç, Clint kaç, Clint.
Legendary. Launch attack.
Oy.
Q attım sadece ona. Başka vurmadım.
An ally has been slain.
Oh.
Unstoppable.
Kanka geliyor at adam. Ola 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 ola. Gel buraya gel.
Bro hazır mısın? Gördüğüm gibi yapacağım bir şov daha.
Bir tane de büyülü kılıç alayım. Okey, hazırım kanka.
Bak gerçek bir sniper.
Bu karşıdaki elemanlar niye üstüne alındı ki bu kadar?
Geldi.
Legendary.
Kanka çok iyisin kanka. Kanka çok iyisin.
Bu da düştü.
Hylos nerede Hylos?
Altta var.
Hylos'u var ya, base'in içinde bile eritebilirim şu an.
Attırmadım. <laughs> Ay, ay.
Legendary.
Güzel.
Tamam güzel.
Nice abi. Şu Hylos nerede Hylos ya? Hylos kardeşim. Hele bir gel ya, bir şey söyleyeceğim.
Attack the Lord. Request backup.
<laughs> Kanka karşı takımla iç savaş çıkardık. Bu Hylos'u iki kere daha kesersek var ya, seçimleri biz kazanırız.
Attack the Lord.
Bu elemanı iki kere daha bir keselim. Kaç ölmüş o? Daha 3 kanka. Oo. Nerede o eleman? Eudora'nın stun'ını yemedikçe yatmam ben kanka.
Attack the Lord.
Girersen oraya fiske Q, hepsini kestim. Hepsini kestim bak girdiğin an.
Tamam bro bekle.
Eudora.
Your team destroyed a turret.
Eudora'yı yemeyeyim, hepsi öldü.
Initiate
Ha, şimdi ne
Kanka biraz...
retreat.
olacak?
Şimdi biraz naneyi yemiş olabilirsin ama Cedric
Legendary.
Yok yok yemedim bro, ben savaşırım burada.
kardeşin seni tek bırakmaz. Hop, selamun aleyküm.
An enemy has been slain.
La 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 yanlış yere geldim. La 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 la. Ölmedim ölmedim, bir şey yok. Kanka biraz yanlış gittik ultiyle ama bir sıkıntı yok, düzelttik. Hallettik.
Bir daha atayım.
Olur. Hazırım.
Buna 4 numaralı uçan Q saldırısı diyorlar bu.
Legendary. You destroyed a turret.
Uçan kufra saldırısı mı? Gel bir lord alalım.
İskele miskele.
Battle spell in cooldown.
Şöyle bir bak Lord'a kanka, bak Lord'u görüyor musun?
Lord'la birlikte James Bond atlayışı yapacağım.
12 Lord'unu alalım ya da bekle bekle. 12 Lord'unu alalım direkt bitsin. Bu kadar beklemişken bir 12 Lord'u beklenir aga.
Oha. Granger'ın base atması çok iyiymiş ya.
Bir tane diyorum fırtına alsam mı? Çok da bir gerek yok ama yani ben bir tane de zırh delme koyayım ya, boş ver.
Aa.
Daha çok böyle vurayım. Kanka Lord'u görüyor musun? Bak bir var. Bak bir var. Şu an yok kanka.
An ally has slain Lord.
Şu an yok. Yok oldu.
Ben görene kadar ölmüştü işte.
Well played.
O derece hızlı.
Evet evet.
Ben şimdi buraya atlıyorum. Bak James Bond atlayışı izle.
Kanka Hylos.
Evet.
Backup.
Evet.
Q'yu kaçırdım. Q'yu kaçırdım.
James Bond zaten iyi atlayamazdı.
Q'yu kaçırdım.
Ama şimdi Matrix atlayışı şey yapacağım. Bak izle.
Launch attack.
Hadi sendeyim.
Ama bunlar görüyor mu beni ya?
Kanka dur bekle, bir stackleniyorum.
Launch attack. An ally has been slain.
Varsa hareketin alırım.
At adam.
Legendary.
Erittim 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 erittim. Hızlı oynayacağım diye biraz Q'ları kaçırdım ama. Ultim var tekrar.
Olsun olsun.
Zıplatman kafi kanka.
Your team destroyed a turret.
Ult is not ready.
Eudora hayatta mı? Hayatta. Yok oldu kanka o. O artık yok.
Legendary.
O eleman artık yok kanka.
Evet. <laughs>
Ultim tekrar geldi. Anam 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 anam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
An enemy has been slain.
Aha Hylos. Aha da nane yedin. Ulan kuleye vurduk be. Arada son Q'ları birazcık kaçırdım ama hızlı oynayacağım diye. Stack alınca da zapt etmesi zorlaşıyor Hero'yu.
Victory!
Çatır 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 tarıyor. Bir ara Claude da böyleydi. Belki hatırlarsın Oğuz. İlk geldiği zamanlar aşırı stacklendiği zaman yani stack'ini yükselttiğinde bir de böyle 3 eşya falan çıkmışsa aşırı hızlı bir şampiyon oluyordu. Zapt etmesi çok zorlaşabiliyordu.
Aynen.
Bu da öyle bir şey. Yani çok da oynadığım bir şampiyon değil ama belki daha da mekanik oynandığında daha şey olabilir böyle. Asıl gücü açığa çıkabilir ki öyle oluyordur zaten. Hop oradayım hop buradayım mantığında ama güzel bir şampiyon kaldığı zaman alabilirsiniz arkadaşlar. Nerf falan da yedi. Yine güçlü. Öne geçmesin yeterli. Yani öne geçerse yamultur. Yanında da böyle stun atan bir tank falan varsa tuttuğu anda hepsini eritecek güce sahip. Böyleydi. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. 15-0-7 oynamışız. Takım da güzel oynadı. Ellerine sağlık. %42 de hasarımız var. Hylos'tan da intikamımızı aldık. Buff'ımızı çaldı ama. Bu şekildeydi. Umarım eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Eğlenirseniz, hoşunuza giderse bir like ve bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Oğuz, söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok bro, güzel oynadım. Eline sağlık.
Senin de eline sağlık kankam. O senin güzelliğin. Bu arada Oğuz'un kanalında arkadaşlar açıklamaları yorumlara bırakacağım. Ona da abone olup destek verebilirsiniz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere güzel insanlar. Bay bay.